Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, çocuklarınızla iyi geçinin ve onlara güzel eğitim verin. Çocuklar arasında adaletli olun, onlara eşit muamele yapın. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Çocuklarınızı yedi yaşında namaz kılmaları için teşvik edin, on yaşına geldiklerinde ise kılmaları için daha ciddi davranın. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir miras bırakamaz.